Bugün iş adamı olarak zengin olmaya çalışacağız. Car Parking'de biliyorsunuz iş yerleri var ve bu iş yerleri zamanla size para kazandırıyor. Biz de bu paraları kullanarak kat kat zengin olmaya çalışacağız. Bakalım zengin olabilecek miyiz? Eğer daha fazla car parking istiyorsanız videoyu beğenmeyi unutmayın. Haydi bakalım videoya geçelim. Artık o kadar çok şeyle oyunda zengin olmaya başladım ki oyunda proyum diyebiliriz arkadaşlar. Şimdi hemen yine hesapları takip edip elli bin yapacağım. elli bin yaptım. Planımız basit. İlk önce bir tane iş yeri satın almamız lazım. O yüzden bize iki yüz bin oyun parası gerekiyor. Biraz hediye kutusu toplayıp bir tane araba yapacağım. İş adamlığına ilk adım olarak bu burgeri satın almamız gerekiyor. Civardaki tüm hediye kutularını teker teker topladım ve yüz bin oyun parasına ulaşmış oldum. Şimdi yapacağımız arabayı belirlememiz lazım. Hemen şöyle biraz düşüneyim. Biraz kafamı yorayım. yüz bin oyun parasıyla neler yapabiliriz? Farklı bir şey yapmak istiyorum, o yüzden Volkswagen mikrobüs yapacağım. Satılır mı bilmiyorum ama gelin beraber yapalım. seksen beş bin oyun parasına satın alacağım. on dokuz bin oyun parasıyla vallahi bir şeyler yapmaya çalışacağız. İnşallah yapabilirim. Çok kısıtlı bir param var. Güzel değerlendirmem lazım. İlk önce rengini ayarlayalım. Bu şekilde beyaz yaptım ama alt kısmı farklı renkten yapacağım. Alt renk ne olsun? Valla şöyle bir kahverengi güzel gider bence. Hemen alt kısmı şu şekilde kaplayalım. Bir tane janta para harcayacağız. Güzel bir jant olması lazım. Bu jantın güzel olduğunu düşünmüyorum ama bence arabaya yakışıyor. Farklı bir tarzda yapalım. O yüzden bunu yapacağım. Şimdi en önemlisine geldik. Volkswagen logosu yapmaya çalışacağım. Ön kısmı. Eğer güzel yapabilirsem ve ucuz bir şekilde yapabilirsem bu aracı satmayı başarabiliriz. Son paramızla beraber logomuzu yapmayı başardık ve sadece bin üç yüz liramız kaldı. Bakalım pazarda arabamız satılacak mı? Hadi deneyelim. İlk fiyat olarak iki yüz elli bin düşündüm. Giderek düşürmeye devam edeceğim. Bakalım satılacak mı? yüz bin teklif geldi. Maalesef no diyelim. Aa, iki yüz K geldi. iki yüz K'ya okey diyebilirim. Evet. Güzel. Aracımız iki yüz bine satıldı. Artık iş adamı olarak ilk iş yerimizi alma zamanı geldi. Bunda tabii ki şehirdeki burgeri alarak başlayacağız. Oyunda yanlış hesaplamadıysam sekiz ya da dokuz tane iş yeri var. Hepsini satın alacağız ama öncelikle gelin şu anı bir ölümsüzleştirelim. O zaman iki yüz binlik iş yerimizi satın aldım. Buranın patronu ben olduğuma göre fiyatları yüzde elli arttırın. Şu an burada paramız birikiyor. altı yüz liramız oldu bile. Hatta ilk paramızı şöyle bir alalım. Tamam, artık bir liradan başladı. Diğer araba projemiz için biraz hediye kutusu toplayacağım. Ne kadar paramız birikmiş ona bakacağız. Biriken paramızı alacağız. Ve sonra ikinci iş yerimizi de almış olacağız.
Bir saat beklemenin ardından otuz bir bin oyun parası yapmış olduk. Yani bir iş yeri bir saatte otuz bin oyun parası kazandırıyor. O zaman şöyle ilk yüklü paramızı bu şekilde toplayalım. Ve toplam paramız yüz altmış sekiz bin oldu. Biraz da hediye kutusu toplayacağımı söylemiştim. Onları hallettim. yüz altmış sekiz bin oyun paramız var. Şimdi yine bir tane daha araba alıp modifiye edip satacağız. Şöyle biraz düşüneyim bakayım ne yapabilirim diye. Alabileceğimiz en havalı araba bu. yüz otuz bir bin oyun parasına satılıyor. Bunu alıp bir tane güzel bir dizayn yapıp beş yüz bin oyun parasına satmaya çalışabiliriz bence. Güzel de olur. O zaman satın alıyorum ve arabayı yapmaya başlıyorum. Aracımız bitti ve pazara getirdim. Çok az paramız olduğu için vallahi çok güzel bir şey yaptığımı düşünmüyorum. Bakalım beş yüz bine satabilecek miyiz? Eğer satamazsak fiyatını düşüreceğim mecburiyetten. Güzel bir tasarım olmadı bence ama yine de insanlar bakıyor bir ne yapmışım ne etmişim diye. Pazara bir beş yüz bine koyalım. Belki çizim zannedip satın alabilirler. Bir beş yüz bine koyalım bakalım. Herkes bakıyor bu arada. Lan gülücük atıyor. Tasarımdan utanıyorum. O satın aldı direkt. Güzel. Kötü bir tasarımdı ama en azından ucuza sattığımız için o tasarım için söylüyorum. beş yüz bine ulaşmayı başardık. Hadi gelin iş yerlerimizi satın alalım. İkinci iş yeri olarak kendimize bir kahve dükkanı açtık. Şimdi iki iş yerinden de aynı zamanda para kazanacağız ve paralarımız birikmeye devam edecek. Şimdi ise üçüncü iş yerine geçelim. Ama şuradaki bir hediye kutusunu alayım. Orada boş duruyor. Onu bir almam lazım. Bir saniye. Güzel. Üçüncü iş yerimizi de satın almış olduk. Şehir ikideki ilk burger şubemiz. Gerçek burgerler burada işte. Üçüncü iş yeriyle beraber üç tane pasif gelirimiz olmuş oluyor. Kısa bir hesaplamayla saatte şu an doksan bin oyun parası kazanıyoruz ve bu gayet iyi. Paralar birikmeye başlarken ben de tabii ki boş durmayacağım. Odalara girip ucuz araba almaya çalışacağım. Bedava ya da ucuz araba. Hem bu sayede iş yerlerimizde para birikecek hem de araba pazarında vakit geçirmiş olacağım. Aa, bir liraya araba bulduk bile. Ya bu kadar şanslı olamayız ya. İlk girdiğimiz odadan bir liraya araba bulduk. E bu çok kolay olmadı mı? Böyle bir şey olamaz ya. Bak, aşırı şanslıyız. Aldığımız araba da çakarlı, ışıklı Mercedes. Bu aracı bir milyon oyun parasına satıp beş tane daha dükkan almak istiyorum. İşimizi bu arada aşırı kolaylaştırdı. bir milyona değil de sekiz yüz bine satalım bari. Hızlı satılsın. Zaten bedavaya aldık. sekiz yüz bin gayet iyi olacaktır. Evet, direkt de satıldı zaten. Gayet ucuza sattık ama zaten bedavaya almıştık. Bu sefer yeni bir dükkan satın alıyoruz. Çöl haritasıyla beraber gelen çöl marketi. İş adamı olduğumuz için her türlü yatırıma okeyiz. O yüzden bunu da satın alalım. Artık bu işletmenin sahibi biziz.
Bu sefer küçük bir burger mekanı satın alıyoruz. O da dağ haritasının burger mekanı. Ayrıca şurada hediye kutusu varmış, onu da alalım. Güzel. Şehir ikide bir sürü mekan var. İlk şu şehrin girişindeki burgerciyi satın alalım. Ve iş yeri alacak son paramız üç yüz kırk bin oyun paramız kalmış. Onunla beraber son iş yerinde satın alacağım. Bu sefer farklı bir iş yeri olacak. Oraya doğru ilerliyoruz. Şehrin çıkışında tırcıların konaklaması için motelimiz var. Hemen burayı da satın alalım. Ve böylelikle bir sürü yerden, kaç tane oldu bilmiyorum ama bir sürü yerden şu an para kazanıyoruz. yüz kırk iki bin oyun paramız var. Ben yine bir, bir saat kadar bekleyeceğim ve ondan sonra tüm biriken paraları toplamak istiyorum. Ne kadar para toplayacağız merakla bekliyoruz. Tüm iş yerlerinden para topladıktan sonra üç yüz seksen yedi bin oyun paramız oldu. Yanlışlıkla bir tane hediye kutusu aldım, o yüzden üç yüz elli bin oyun parası kastık diye düşünebilirsiniz. Son bir araba daha yapıp satıp son iki iş yerinde satın alacağım. Ve sonra artık zenginiz. Biliyorsunuz bu tam bir Amerika polis arabası. O yüzden buna polis çizimi yapmak istiyorum. Basit, kolay, hemen yapabileceğim tarzda bir çizim. O yüzden bu arabayı satın alacağım, düzenleyeceğim ve polis arabası haline getireceğim. Hadi başlayalım. Evet, polis arabamız bitti. Yani klasik bir polis arabası oldu, görüyorsunuz. Çok uğraşmadım. Ön camına çakarımız olmadığı için böyle bir şey yaptım ama ne kadar güzel oldu bilmiyorum. Bakalım bu arabayı bir milyona satabilecek miyiz? Gelin deneyelim. Hatta iki milyon yazacağım. Sonra düşürebiliriz belki, bilmiyorum. Bu videoda bayağı farklı farklı arabalar yapmaya çalıştık. Evet, iki milyona koyalım bakalım şöyle. Evet, iki milyona koydum. Satılmasını bekleyeceğim de bu transit ne yapıyor? Çekil ya, yürü git. iki milyon fazla geldi gibi, o yüzden bir milyona koyacağım. bir milyonda kesin alıcı buluruz herhalde. Evet, ben biraz bekleyeceğim. Satılsın bakalım. Ve aracımız satıldı. Güzel. Hızlı ve basit bir şekilde satmayı başardık. Son iki iş yerinde satın almak istiyorum. Ama bize hızlı bir araba lazım. Buradan bir tane araba alalım da. Kısa bir hesaplamayla dokuz tane iş yerinden bir saatte yaklaşık üç yüz bin oyun parası kazanıyoruz. Bence gayet iyi. Hiçbir şey yapmadan üç yüz bin. Okey denilecek bir para. Zaten para kazandım. Para kazandım, parayı da iş yeri satın almak için harcadım. Evet, son iki iş yerinden bir tanesi burada. Hemen burgeri de satın alalım. Ve sekizinci iş yerimiz. Şimdi sonuncuya gideceğiz. Ve son iş yerimiz karlı bölgemizde, villamızda bir petrol istasyonu. Evet, hem de içinde marketi falan var. Hemen bunu da satın alalım. Ve artık haritalardaki bütün işletmelerin sahibi biziz.
Bütün iş yerlerini satın alarak görevimizi başarıyla yaptık. O yüzden son olarak birkaç saat oyunda bekleyeceğim. Hepsinden para toplayacağız ve size hiçbir şey yapmadan nasıl zengin olduğumu kanıtlamış olacağım. Evet, ben yine arabamı şuraya park edeyim ve beklemeye koyulayım. Ondan sonra finalde tüm iş yerlerindeki paraları toplamış olacağız.